Ebu Bekir radıyallahu anh'ı biliyorsunuz ki bununla alakalı anlatılacak çok şey var dediğim gibi. Aleyhisselatü vesselam'ı korumak isterken müşrikler tarafından şiddetli bir şekilde dövülüyor. Öyle bir dövülüyor ki Ebu Bekir radıyallahu anh'ı alıp eve getiriyorlar. Öldü mü ölmedi mi bu konu hakkında tereddüt ediyorlar. Yani öldü ölecek. Çünkü büyük bir baygınlık yaşıyor Ebu Bekir radıyallahu anh. Ve bunun üzerine annesi başında oğlunun uyanmasını beklerken Ebu Bekir radıyallahu anh gözünü açar açmaz diyor ki Resulullah nerede? Direkt Resulullah nerede diyor. Beni hemen ona götür diyor. Annesi diyor ki ne geldiyse başına onun yüzünden geldi zaten. Hele bir iyileş, hele... Yok diyor. Beni bir Resulullah'a götüreceksin diyor. Şimdi Ebu Bekir'in durumu, ona olan özlemi neye benziyor biliyor musunuz kardeşler? Şuna benziyor. Hani bir anne var, küçük bir çocuğu var. Kadın bayıldı. Gözünü açtı. Çocuğum nerede? Çocuğum nerede? Diyen bir kadının o psikolojisine benzer. O özlemine benzer. Yani çok derin bir özlem. Onsuz bir dakika bile duramayan bir Ebu Bekir'den bahsediyoruz. Evet. Bununla alakalı hepinizin bildiği bir hadis var ki bunu da nakletmek istiyorum. Ebu Hureyre biliyorsunuz kardeşler, kendisi tamamıyla peygamberi çok sever. Bir dakika onsuz duramaz. Sürekli onun yanında, arkasında, önünde, hep onun rahlesinde ondan hadis dinleyen bir şahıstı. İmam Ahmed'in Müsned'inde geçen rivayetlerde şunu derdi. Derdi ki seni görünce ey Allah'ın Resulü mutlu oluyorum. Gözüm gönlüm aydınlanıyor derdi. Gözüm ve gönlüm aydınlanıyor derdi. Şimdi ne kadar sevdiğini ortaya koymak için size bir kıssadan bahsedeceğim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından hemen sonra tabiinden Şufey el-Esbahi diye bir kişi var. Tabiinin büyüklerinden. Medine'ye gidiyor. Mescitte bakıyor ki birileri kalabalık yapmış. Diyorlar ki kim bu diyorlar. Diyorlar ki peygamberin ashabıdır diyorlar. Ebu Hureyre'dir diyorlar. O da oturuyor oraya. Şufey İbni Mati oturuyor oraya. Herkesin gitmesini bekliyor. Tabi bunun üzerine diyor ki ey Resulullah'ın sahabesi, bana peygamberden öğrendiğin, iyice anladığın bir hadis anlatır mısın diyor. Düşünün, hayatı hadis öğrenmekle geçen Ebu Hureyre karşı tarafın isteğine hemen karşılık veriyor. Diyor ki tabii ki memnuniyetle ben sana aktarırım diyor. İsteğini yerine getiririm diyor. Ve bu sözü bitirir bitirmez birdenbire Resulullah'ın yokluğunu hissetmeye başlıyor. Derin bir hasret ve derin bir üzüntüyle hıçkırıklara boğuluyor Ebu Hureyre. Öyle ağlıyor ki Şufey onun bayılıp düşeceğini zannediyor. Sonra bir müddet geçiyor. Ebu Hureyre biraz sonra kendine geliyor. Şufey'e olan vaadini yerine getirmek için senin isteğini yerine getireceğim. Sana bir hadis nakledeceğim diyor. Ve diyor ki Resulullah'ın bu mescitte ikimizden başka kimse yokken bana söylediği bir hadisi sana rivayet edeceğim diyor. Arkasından tekrar hıçkırıklara boğuluyor ve tekrar ağlamaktan kendinden geçiyor. Biraz sonra tekrar kendine geliyor, yüzünü siliyor. Üçüncü defa senin isteğini yerine getireceğim diyor ey adam. Ben Resulullah da bu mescitte ikimizden başka kimse yokken bana söylediği bir hadisi sana rivayet edeceğim diyor. Fakat bu defa diyor Şufey, öncekilerden daha çok hıçkırıklara boğulup ağlamaya başlıyor. Sonra diyor o kadar çok ağlıyor ki böyle yüzü koyun yere düşüyor. Şufey Ebu Hureyre'yi kucaklayıp göğsüne bastırıyor. Uzun süre öyle kalıyor. Sonra Ebu Hureyre kendine gelince bu meraklı talebeye istediği cevabı veriyor ve ona kıyamet günü ateşin tutuşturulacağı üç kişiden bahsediyor. Bunlardan biri işte Kur'an öğreten kari. Bunlardan bir tanesi Allah yolunda malını infak eden riyakar. Bir de Allah yolunda cihad eden, riya yapan şahıs. Bunu naklediyor. Ebu Hureyre'nin kardeşler bu tavrı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a olan hasreti diye yorumlanıyor. Çünkü her defasında ben ve Resulullah ikimiz bu mescitteyken ve başka kimsenin olmadığı bir zamanda diyor, hıçkırıklara boğuluyor. İşte Ebu Hureyre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı bu şekilde seviyordu. Her defasında kendisinden hadis isteyenlere şöyle diyordu: dostum, sevgilim Ebul Kasım sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyordu. Sözlere böyle başlıyordu. Dostum, sevgilim, sevdiğim Ebul Kasım şöyle diyordu. Yani ona olan özlemini Sözlerden anlarsınız sizler. Mesela siz birine başka birini sorarsınız. O da der ki can dostum, arkadaşım, kalbimde yeri olan o arkadaşım işte şu şu zaman gelecek inşallah dersiniz ya. Ebu Hureyre de bu şekilde cevap veriyordu diyebiliriz kardeşler. Evet. Birçok sahabenin kardeşler vuslat heyecanı vardı. Dedim ya biraz önce. Yani öldükten sonra peygamberle beraber olacak mıyız, olmayacak mıyız? Sahabelerden bazıları aleyhissalatü vesselam'la beraber olmayı umuyorlardı. Enes bin Malik diyor ki İslam'a girme nimetinden sonra hiçbir şey bizi Allah Resulü'nün muhakkak ki sen sevdiğinle berabersin müjdesi kadar sevindirmemişti diyor. Yani İslam nimetinden sonra bizi en çok sevindiren buydu diyor. Ve akabinde şunu söylüyor. İşte ben de Allah'ı seviyorum. Onun Resulünü seviyorum. Ebu Bekir'i seviyorum. Ömer'i seviyorum. Her ne kadar onların yaptıkları amelleri yapmadıysam da onlarla beraber olmayı umuyorum. İşte sahabenin küçüğü büyüğü, faziletlisi, fazileti düşük olanı her biri bu hadise yapışıyorlardı. Çünkü Resulullah dedi ki sen sevdiğinle beraber olacaksın. Kişi sevdiğiyle beraberdir dedi. Çok güzel bir müjde ama gerçek sevgiyle, gerçek sevdiğinle beraber olmak büyük bir müjde. Bugünkü insanlar kimi seviyorlarsa ahirette de onlarla beraber olacaklardır. Bunda şüphe yoktur. Biz de kalbimizde Allah'ın ve Resulünün sevgisini arttırmamız lazım. Ta ki sevdiklerimizle beraber olalım. Enes bin Malik meseleyi anlamış. Allah'la, Resulüyle, Ebu Bekir'le, Ömer'le beraber olmayı bundan dolayı umuyor. Biri gelip Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Diyor ki kıyamet ne zaman? Onun için ne yaptın diyor. Allah ve Resulü'nün sevgisini diyor. Çünkü sevgi bambaşka bir şey kardeşler. Sevgi bambaşka bir şey. Ondan dolayı Ebu Bekir ölüm döşeğindeyken kendisi şunu söylüyor. Ayşe annemiz bunu naklediyor. Diyor ki Ebu Bekir'in vuslat heyecanı o kadar fazlaydı ki böyle ölüm hastalığında diyor bugün hangi gündür diye sordu. Dediler ki pazartesi günüdür. Eğer bu gece ölürsem beni yarına bekletmeyiniz. Zira benim için gün ve gecelerin en sevimlisini Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en yakın olanıdır dedi. Çünkü o bir an önce Resulullah'la vuslatı bitirmek, ona kavuşmak istiyordu. Vefatından sonra Onunla beraber olmak istiyordu. Çünkü Ebu Bekir Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra sanki bir gurbetteydi. Sanki kimsesiz kalmıştı. Bunu diyor sahabe, o bize hissettirirdi diyor. Peki Osman radıyallahu anh peki ne yaptı kardeşler? Osman radıyallahu anh'ın kıssasını her biriniz biliyorsunuz. Biliyorsunuz ki Osman radıyallahu anh kendi döneminde halife iken asiler onun evinin etrafını sarıyorlar. Koskoca bir halife istese o asileri yok eder. Emrinin altında bir dünya asker var. Ki öncesinde İbn Kesir naklediyor bunu. Öncesinde 700'e yakın muhacir ve ensar içinde Abdullah İbni Ömer var, Abdullah bin Zübeyir var, Hasan var, Hüseyin var, Mervan var, Ebu Hureyre var ve bazı köleleri var. Eğer isteseydi zaten bunlarla kendini korurdu Osman radıyallahu anh. Ancak o bunu istemedi. Bunu istememesinin bir sebebi vardı kardeşler. Çünkü düşünün, asiler ne kadar olacak ki? Bu kadar askerin yanında onlar hiçbir şeye karşılık veremezdi. Oysa Osman radıyallahu anh şunu dedi. Dedi ki üzerimde hakkım olan herkese yemin verdiriyorum ki herkes kalkıp evine gitsin dedi. Hatta dedi ki kılıcını kırına sokan kim varsa onu azat ettim dedi. Yanındaki köleleri de gönderdi. Çünkü Osman radıyallahu anh öncesinde bir rüya görmüştü. Rüyasında Resulullah'ı görmüştü. Ve o bir an önce Peygamber aleyhissalatü vesselam'la olan vuslatı bitirmek istiyordu. Bunu tabi birçoğu nakletmez ama İbn Kesir bunu nakleder. Yani sahabeler Osman radıyallahu anh'ı bırakmadılar. Osman radıyallahu anh hepsini zorla evine gönderdi. Ve ta ki asiler geldiler, onun rüyasını doğruladılar ve onu o gün şehit ettiler. Bunun sebebi neydi kardeşler? Tarihçiler şöyle anlatıyor. Diyor ki bunun sebebi peygambere kavuşma isteğiydi diyorlar. Ona olan aşırı özlemdi diyorlar. Bunu dediğim gibi birçoğu bilmez ama doğru budur diyebilirim. Yine ölüm döşeğinde Bilal radıyallahu anh'ın tavrına bakıyoruz. Kendisi 60 yaşında Dimeşk'te vefat ediyor. Şöyle söylüyor. Yarın inşallah sevgili dostlarımla beraber olacağım.
Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kavuşacağım diyor ölmeden önce. Tabi eşi diyor ki vay başıma gelenler, vay başıma gelenler, sen öleceksin, istediğin şeye bak deyince ah ne güzel, ah ne hoş diyor. Bu sözleri ne için söylüyor peki? Çünkü Resulullah'ı çok seviyor ve onunla beraber olmak istiyor. Bunun sayısını arttırabilir miyiz? Arttırabiliriz. Muaz bin Cebel ölüm döşeğindeyken aynı şeyi söyledi. Ebu Hureyre ölüm döşeğindeyken aynı şeyleri söyledi. Birçok sahabe ölüm döşeğindeyken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a olan özlemini hep dile getirdi. Ve onunla vuslatı bitirmek istedi. Bir an önce ben Resulullah'a kavuşayım, onunla eskisi gibi sohbet edeyim. Bir de sahabenin psikolojisini düşünün kardeşler. Sahabe o lezzeti tatmış. O lezzeti tatmış. Resulullah'la sohbet etmek ne kadar güzel. İnsan sanki ahiret insanları gibi oluyor. Sanki oradaymışsın gibi oluyorsun. Şimdi bir de ahirette onunla sohbet etmek, o da başka bir lezzet, başka bir tattır diyebiliriz. Allah Azze ve Celle ahiret günü bizi onunla buluştursun diyelim.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.